Merhaba, Yeditepe Üniversitesi'nde hem tercih tanıtım günleri hem de Think Talks özel yayınlarımız devam ediyor. Yanımızda Yeditepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ali Budak var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor tercih tanıtım günleri? Yoğunluk var. Kampüsümüz çok keyifli, cıvıl cıvıl.
Gerçekten öyle. Her zaman olduğu gibi yine öğrenciler de heyecanlı. Onlar kadar biz de heyecanlıyız. Çünkü yeni öğrenciler, yeni bir hayat, yeni bir dünya demek.
Evet. Hocam Türk Dili ve Edebiyatı deyince tabii ki çok güzel, çok özel bir bölüm ama bizim bir de hocamla ortak noktamız var. Uzun yıllarda gazetecilik yaptınız değil mi?
Evet, gerçekten benim açımdan Türk Dili Edebiyatı bölümü hem bugünkü kariyerime hem de gazetecilik geçmişime çok önemli bir temel oluşturdu. İstanbul Edebiyat mezunuyum ben.
Hı hı.
O yıllarda, o günkü şartlar içinde bir hocamın tavsiyesi üzerine gazeteciliğe başladım. Tam 22 yıl süren bir süreç oldu bu. Ve ondan sonra akademik kariyer başladı benim açımdan. Yani gazetecilik, televizyon dünyası, Türk Dili Edebiyatı bölümünün çok iyi beslediği, temellendirdiği iki sektör olarak karşımıza çıkıyor. Bu da çok tabii bilirsiniz. Televizyoncuysanız iyi konuşmanız gerekiyor. Gazeteciyseniz iyi yazmanız gerekiyor. İyi konuşmayı da iyi yazmayı da edebiyat bölümlerinden daha iyi öğreten bir bölüm yok diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Evet, çok güzel bir açıklama oldu hocam. Peki akademisyenlik kısmına geçelim, bölüm başkanlığına geçelim. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün Yeditepe Üniversitesi'nde farklılıkları, özellikleri neler hocam?
Efendim ben yıllardır bu kampüsteyim ve çok büyük bir gururla çalıştığım bir kampüs burası. Ben üniversite eğitimini daha üniversite kavramından yola çıkarak açıklamaya çalışıyorum. Üniversite evrensel şehir demek. O halde üniversite eğitimi demek evrensel bir eğitimin ve kültürün alındığı, dünyaya açık öğrencilerin yetiştiği bir yer olmalı. Bunu yaparken sadece eğitimle yapamazsınız. Müfredat işin çok önemli bir bölümü ama daha önemli bir bölümü hangi kurumda yapıyorsunuz bu işi ve hangi kadrolarla yapıyorsunuz? Böyle baktığım zaman Yeditepe Üniversitesi ile gerçekten gurur duyuyorum çünkü şehrin içerisinde böyle bir kampüs yok. Böyle bir dünya oluşumu yok. Ve diğer taraftan Kadroya bakıyorum. Türkiye'nin ilk vakıf üniversitelerinden biri biliyorsunuz Yeditepe Üniversitesi. Bilkent'ten sonra sanıyorum ikincisi. 1996 yılından beri devam eden bir süreç bu. Bu kadar derin bir geçmiş olunca elbette kurumsal bir kimlik de oluşuyor. O kurumsal kimliğin içinde akademik bir derinlik de oluşuyor. İşte bu akademik derinliğe ve kurumsal kimliğe çok güveniyorum ben. Yeditepe Üniversitesi Edebiyat Bölümü de Türkiye'deki ilk vakıf üniversitesi bölümlerinden birisi. O yüzden hem müfredatımız, hem akademik kadromuz, hem de bu kurumsal kimliğimiz bizi öne çıkarıyor.
Evet hocam, şimdi hem online hem kampüste tanıtım günlerimiz devam ediyor dedik. Gerçekten hocalarımız, bütün öğrencilerin gözlemliyoruz sorularını masalarda ailelerle, öğrencilerle beraber oturup cevaplıyorlar. Aynı zamanda öğrencilerimiz de öyle. En çok hangi sorular geliyor Türk Dili Edebiyatı bölümüyle ilgili hocam?
Ben şimdi genel olarak Türkiye'de son yıllarda maalesef sürekli bir iş odaklı projeksiyonlar var. Hangi mesleği edinebilirim? Hangi kurumsal müessesede çalışabilirim? Bu çok doğal. Fakat bir açıdan da çok daraltıcı bir şey. Biz Türk Dili Edebiyatı Bölümü olarak kendimizi ne gazeteci yetiştiren, ne iletişimci yetiştiren, ne de öğretmen yetiştiren bir bölüm olarak sınırlamak istemiyoruz. Elbette bizim bölümden mezun olan öğrencilerin büyük bir kısmı reklam yazarı olarak çalışıyor, senaryo yazarı olarak çalışıyor, editör olarak çalışıyor. Bu sektörün içinde çok önemli yerlerdeler. Hatta pilot olarak çalışanlarımız var. Ama şu mesleğe yönelik bir eğitim veriyoruz dediğimiz an şöyle bir gözlük takıyoruz. Bunu ben istemiyorum. Türk Dili Edebiyatı Bölümü, Yeditepe Türk Dili Edebiyatı Bölümü vizyonu geniş öğrenciler yetiştirmek istiyor. Araştırmacı, incelemeci, sorgulayıcı, hayata bakışta genişlikler bulan insanlar yetiştirmek istiyor. O açıdan ben orada verdiğim cevabın bir benzerini burada veriyorum. Biz ne sadece öğretmen yetiştiriyoruz, ne sadece gazeteci yetiştiriyoruz, ne sadece reklamcı yetiştiriyoruz. Biz hepsini de içine alan geniş bir vizyon veren bir bölüm olmak istiyoruz ve bunun için uğraşıyoruz.
Harika. Hocam siz bir de çok değerli eserleri olan bir hocamızsınız. En sonda metin esaslı bir yaklaşımla Türk Edebiyat Tarihi.
Efendim bu gerçekten çok teşekkür ederim. Bu soruyu sormanız da çok büyük bir incelik. Metin esaslı bir yaklaşımla Türk Edebiyatı tarihi şu an içinde Türkiye'de şeyi bulunmayan, bir benzeri bulunmayan bir eser. Neden bu böyle? Edebiyat tarihi elbette var. Sayıları çok olmamakla beraber edebiyat tarihlerimiz var. Ama baştan sona metinleri odak noktasına koyarak edebiyatı bir bütünlük içinde alan çalışmalar maalesef yok. İşte bu alandaki boşluğu dolduran bir çalışma yapmaya çalıştım. Uzun süren bir çalışma oldu. Hakikaten Türk edebiyatını metin esaslı bir yaklaşımla bakmak ve bir bütünlük kazandırmak edebiyat tarihimize hem beni çok mutlu etti hem de çok gururlandırdı. Böyle bir kültürün, böyle bir edebiyatın mensubu olmak, böyle bir ülkenin çocuğu olmak ve bu kültürün beşiğinde büyümüş olmak gerçekten gurur verici bir şey. Metin esaslı bir yaklaşımla Türk Edebiyatı tarihini işte bu bütünlüklü bakış açısından herkese öneriyorum.
Evet, öğrenciler için de çok faydalıdır elbette. Öğrencilerden geri dönüşler alıyor musunuz hocam eserle ilgili?
Öğrencilerden aldığım geniş geri dönüşler büyük ölçüde bu açıyla alakalı. Şimdi Yunus Emre'yi biliyorlar. Elbette Mevlana'yı biliyorlar. Fuzuli'yi, Baki'yi biliyorlar ama bunları bir bütünün içinde efendim duvarın değişik renkli taşları olarak görmek ve o yapının bütününü görerek onları değerlendirmek işte bu sayede mümkün olabiliyor. Bu açıdan çok öğrencilerimiz mutlular. Çünkü önlerinde artık 13. yüzyıl deyince, 14. yüzyıl deyince, 15. yüzyıl deyince hemen hepsine kuş bakışı bakan, tarihsel bir derinlik içinde bunlara yaklaşabilen bir kitap var ve bu açıdan geri dönüşlerim biz tarihimizi artık bir bütün olarak görebiliyoruz. Yukarıdan bir bakışla panoramik bir değerlendirme yapabiliyoruz şeklinde oluyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hem emeğinize sağlık hem de bize değerli vaktinizi ayırdığınız için çok sağ olun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Türk Dili Edebiyatı bölümüne, Yeditepe Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümüne işte bu yaklaşım çerçevesinde yeni öğrenciler beklediğimizi sizin vasıtanızla belirtmek istiyorum.
Evet. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.